Bugün yine günlerden sen, bugün günlerden sen, aylardan Nisan. Yağmurlu yeni bir günün başlangıcı, toprak kokuyor, sen kokuyorsun. Nisan yağmuru gibidir gönülden sevenler. Nisan yağmuru gibidir yarım kalan sevdalar. Nisan yağmuru gibidir aşk yarasını sevenler. Nisan yağmuru gibidir şiirlerinde sevilenler. Nisan yağmuru gibidir sessizce sevenler. Nisan yağmuru gibidir toprak kokan sevdalar. Nisan yağmuru gibidir doğada aşkın, sevginin, bin bir renklerin yeniden hayat buluşu. Nisan yağmuru öyle sessiz yağar ki, yağmur tanecikleri düştüğü yerde sevgi var olur, saygı var olur, hayat var olur, sen olursun. Nisan yağmuru baharın müjdecisi olduğu gibi, gönüllerinde huzur, sevgi, muhabbet, şiirlerin de dili gibidir. Bugün yeni günlerden sen, aylardan Nisan. Belki el ele tutuşup gezemesek de ben seni ince yağan yağmur tanecikleri kadar seviyorum. Her damlada sen varsın. Her bir damlada seni yaşıyorum. Bulunduğum yerden kalkamıyorum. Çünkü dört bir etrafımda sen. Yüreğimde sen. Havamsın, suyumsun, tarifsiz sevdamsın sen yine. Yine ıslanıyorum bugün bu yağmurda. Sen kokuyorsun, sen varsın yanımda. İliklerimi işliyor aşk kokan yağmurunda. Sen dokunuyorsun, sen varsın yanımda. Bugün yine günlerden sen, aylardan Nisan. Bugün günlerden sen.